Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Vakkas.
Ben Mücahit.
Ben İbrahim.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere yaklaşık dört aya yakındır bir sürede video çekmiyoruz, video atmıyoruz. Bunun belli başlı sebepleri var, açıklanabilecek, açıklanamayacak sebepleri var. Sizin bilmeniz gereken ekipman konusunda biraz sıkıntılar yaşadık. Maddi olarak, manevi olarak. Bu süreçte de bu üçlü olarak bir karar aldık. Artık kötü videoda, kötü içerikte atmamak için ekipmanlarımızı bekledik. Onlar da bugün nihayet geldiler ve bugün onları da size tanıtacağız. Var mı açıklamak istediğim bir şey?
Çok heyecanlıyım. dört ay önce daha iyiydim. Şu an biraz e, kalbim ritimleri daha hızlı atıyor. Ara verdik malum.
Bir değişik oldu, değil mi?
Bir değişik oldu şu an gerçekten.
Bir oldu, bir oldu, bir oldu.
<laughs> Ellerim titredi. Böyle bir heyecanlıyım yani.
Vallahi öyle. Bir fark etseniz girişine kadar değiştirdik artık kanalı.
Kızardım bile ben şu an.
Bir giriş bile farklı artık.
Değişmeyen bir şey EdeLeR A Ş.
Evet, her şey kalıcı arkadaşlar.
Kaldığı yerden devam ediyorum.
Bugün bugün kırk bin T L'lik ekipman videosu. kırk bin T L.
Başlık bu mu?
Evet.
Başlık bu mu? Teşekkürler.
kırk bin T L'lik ekipman aldık. Bugün size onları tanıtacağız. Hadi hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
O zaman gelsin mi ekipman?
Verek, e, ekipman, ekip.
Eee
Man.
Yandı yandı, yandı buralar. Arkadaşlar ekipmanlarımız bunlar. Neler getirdik? dört tane Osmo Mobile üç Combo Gimbal aldık. Bir tane Canon yetmiş D aldık.
üç tane de şu an piyasanın en iyi aksiyon kamerası olan GoPro aldık.
Ver, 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 ver. Göster GoPro'yu.
İki tane de arkadaşlar GoPro'muzdan gimbal aldım.
Bunlar GoPro için aldık. Gimbal'ları ayrı hepsinin. Bilmeyenler için zaten birazdan açıklayacağız. Gimbal'dır, kameradır, özelliklerini.
Bir şey daha unuttuk. Bir de mikrofonumuz var da onu da kullanıyoruz şu an.
Evet, şu an mikrofon da kullanıyoruz.
Fakiriz.
Mikrofonun kutusu olması lazım. Böyle mikrofon var ama onu şu an kullandığımız için kutusunu gösteririz. Devam.
Ama göstereceğim biraz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Başlayalım o zaman.
Açalım kutuları.
Açılsın.
Hadi.
Vakkas, vakkasa veriyorum ilkini.
Benimki nerede?
Nereden başlamak istiyorsun?
Ben GoPro'dan başlamak istiyorum.
GoPro'dan başladı.
GoPro. Bunları bir kenara koyalım.
Koyalım abi.
Aynen. Hemen başlayalım. Açıyorum. Hazır mısınız? Gıcır gıcır ses.
Hayırlı olsun.
Gıcır gıcır.
Dikkatli aç.
Bu kitapçık.
Kullanım kılavuzu derler halk arasında.
<laughs> Bu kadar özelliği var mıymış bunun ya?
Bakacağız. İbrahim Akşam okur.
Bakacağız. Nereden açayım? Alttan üstten. Nereden istiyorsun?
Sen nereden istiyorsan. Ekipman senin.
Senin elin titrerdi normalde.
Bugün bir özgüvenli ya. Neyse, sessizlik. Sağlam bir paket var ha.
Hem de nasıl? üç aya değdi mi beklediğim?
Bence değer. Benim en merak ettiğim ürün buydu zaten. Şöyle bir kutu açılımı var arkadaşlar.
Bir tane şarj aleti.
Biraz
Bir tane ekstra bataryamız.
pil.
Aparat.
Aparatlar onlar herhalde.
Yapıştırıcı galiba.
Olabilir.
Bunlar gimbal için, gimbal için.
Yine gimbal.
Gimbal'ın.
Ve asıl asıl yavru burada.
Su altı su üstü her türlü.
Aynen, bir tane GoPro'muz.
Aç bakalım.
Şu an elim titriyor.
Bir titredi.
Oo, güzelmiş ha.
Baya güzel değil mi?
Fiyatı neydi bunun?
beş bin üç yüz indirimlerde falan beş bin üç yüz yazıyordu.
beş bin üç yüz lira.
beş bin dokuz yüze kadar çıkıyor.
üç tane aldık bundan.
üç tane alındı.
Bak.
Bundan sonra daha güzel açılarla.
Okey.
Devam.
GoPro'muz böyle. Hemen diğer ekipmanlarımızı göstereyim size.
Hmm. Arkadaşlar Canon yetmiş D'miz. Ee, bu arada çok fazla açıklama yapmıyoruz ürünler hakkında, sıkılmayın diye. Eğer yorumlarda belirtin isterseniz ekstra ürünlerin özelliklerini için bir video daha çekeriz yani. Bizim için sıkıntı yok. Siz isterseniz sizi sıkmayalım diye. Hemen hızlı hızlı size ekipmanları tanıtalım diye. AliExpress'ten mi geldi bu?
Galiba Çin'den bayağı paketlemişler.
Şöyle bir kutusu var. Benim buraya bir makas kesmiyor bu.
Makas gibi ne istiyorsun?
Go- GoPro'nun birini bünyem, bünyeme istiyor.
Kaç istiyorsun söyle. Kaç istiyorsun?
GoPro'nun birini bünyeme istiyor. <clears throat>
Oh.
Onu
Bana niye en zorunu verdiniz ya? Aç aç bitmiyor. Şöyle bir boyunluğu var arkadaşlar. Boyunluk mu bunun adı bu arada?
tamam.
Tutamak. Sabitleyici. Kamerayı en son açacağım. Ee, evet.
Lens.
Bu önemli bir şey tabi. Herkesin de bildiği gibi. Şöyle bir lensi var. Sıfır sıfır cillop. Parlıyor.
Aman ha.
Aman ha. Bu çok bu, bu çok değerli.
Aman çizdirme.
Bu çok değerli bir şey.
O kendi makineden değerli o.
Aynen. Şöyle bir bataryası var yedek. Şarj aleti kablosu. Ee, bu bu ne bilmiyorum.
<laughs>
Bu düğüncülerin kullandığı bir şey herhalde, bilmiyorum.
Yakacak mı?
Jack jack.
Bu da
Şarj aletinin kablosu yine.
yani
Bu aparatı pilini buraya takıyoruz. Evet. Bomba geldi. Şunu şöyle alayım. Her şeyden bir şey çıkıyor Allah'ım.
<laughs> Aman ha. Tıkır tıkır ses geliyor. Çizilmedi.
Evet arkadaşlar, kameramız bu.
Sıfır mı?
Sıfır daha. Daha açılmadı bile. İlk kez biz açtık. Şöyle daha jelatinleri bile duruyor.
Ne videolar çekilecek?
Çok güzel şeyler çekeceğiz bunlarla inşallah. Bunun, bu nasıl takılıyormuş?
O şeyleri çıkartacaksın onları.
Bunlar mı?
Aynen.
Ha, okey.
Oradakini de çıkart.
Bir de öyle çıkaralım da öyle gösterelim. Tam net haline.
Ters. on sekiz yüz otuz beş mi? Bayağı iyiymiş lens ama.
Yap ver bakalım. <laughs> Teşekkürler patron. Arkadaşlar ben tabii cahilim. Ee, hiç elime böyle bir kamera almadım. Sağ olsun patronumuz bize gösterdi. Şöyle bir kameramız oldu artık. Lensiyle beraber tam hazır şekli. Şöyle bakabilirsiniz. Sıramı salmak için yerimi İbrahim'e bırakıyorum. Teşekkürler.
Evet, sıradaki geldi. Osmo Mobile üç Combo. Ne dedi lan bu diyorlar şimdi. Gimbal arkadaşlar. Yavaştan şöyle gışır gışır açmaya başlayalım.
Konuşma da kışır kışır duysunlar.
Oh. Şurada küçük bir kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Göstereyim şu şekilde. İçini açmama gerek yok ya.
Gerek yok ya.
Biraz zor olacak.
Heyecanlı mısın?
Lan heyecan ne kelime.
Makas var istersen.
Nabız yüz otuz bende şu an.
Makas var orada.
Dur dur.
Tripod, tripodla koşma vakti bitti mi?
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor.
Abi bu çok önemli bir şeydi ya bizim için. Gimbal. Ne diyorsunuz?
Kutusunu koyalım. Önce şunu bir bakmak istiyorum. Neymiş bu? Lan açılmıyor ya. Heh. Şöyle. Bu sanırım şarj aleti arkadaşlar. Ondan sonra ben gelsene. <laughs> Heh. Bu tutamak şu şekilde.
Sabitleyici.
Aynen. Bu, bu neydi? Bu bazı temas eden yerleri var arkadaşlar. Oralara küçük küçük bant yapıştırıyorsun. Bu ondan. Ondan sonra şöyle ip var. Burada da küçük bir şeffaf kablosunu falan koyabilmek için sanırım şey koymuşlar. Gelelim kendisine. Nasıl bir şeymiş?
Hadi bakayım. Hadi hayırlı olsun. Bu şekilde arkadaşlar, bu artık hani işimizi kolaylaştıracak. Taşınabilir. Bunu şu an açamıyorum çünkü e, önce pilini falan şarj etmemiz lazım. Ondan sonra düğmesine basıp açmamız gerekiyor. Şu an şarj olmadığı için açamıyoruz. Gimbal'ımız da bu şekilde arkadaşlar. Umarım çok güzel videolarla sizlerle birlikte oluruz.
Evet, ben bugün gerçekten ipe çekmiştim. Çünkü bayağıdır bekliyoruz. üç ay oldu aşağı yukarı.
üç ay oldu.
Ee, evet, video da atamadık.
Yüzünden üç ay video da atmadık.
Soranlarınız oldu, yazanlarınız oldu arkadaşlar. Bunları bekliyorduk bu zamana kadar.
Çok biraz sıkıntılı süreçler atlattık ama atlattık. Çok şükür atlattık. Göstermediklerimiz arkadaşlar, boya mikrofon aldık. O şu an kamerada takılı. Kameramıza takılı.
GoPro'nun gimbal arkadaşlar.
Onu bir şöyle çıkarıp göstersin.
Şöyle göstereyim.
Aparatları.
Aparatlı şu şekilde takmalı yani. GoPro'nun gimbal'ı.
Ve son olarak da bu da aynı GoPro'nun şeyi, tripodu.
Göstermedim.
Yani tripodunu GoPro'yu tutmak için.
GoPro'nun tripod için. GoPro'nun ekipmanları bunlar. Bayağı çünkü şöyle dikkatimi çekti, en fazla ekipman da GoPro'dan çıktı. Küçücük bir alet ama yani rahat üç dört tane ekipmanı var.
Evet. Küçücük bir alet ama beş bin lira.
Zaten
Aynen öyle.
diğer kutuları açmadık. Yani bir tanesini açmamız yeterliydi.
Evet. Bundan sonraki videomuzda zaten karşılaştırma videosu olacak. Neyi karşılaştıracağız? Bizim eski ekipmanlarımızla yeni şu an aldığımız ekipmanları kıyaslayacağız. Ayrıca da YouTube'a yeni başlayan bir insan ne almalı? Bütçesi neye uygun? Yani yüksek bütçeyle ne alınır, düşük bütçeyle ne alınır? Bunları da konuşacağız bir sonraki videoda.
Ama, ama bizimki kadar almasınlar.
Aynen, bizimki kadar almayın, abartmayın.
Biz biraz abarttık.
Biz biraz...
Abartmayın, hiç gerek yok. Benden bu kadar. Söyleyecek başka bir şey yok.
Var mı Makas Bey sizin söylemek istediğiniz bir şey?
Bugün bu videoyu çektiğimiz gün dört Ekim. Aradan üç ay geçti. Tekrardan son hız video çekmelere başladık. Şu an bu ilk videomuz ve artık daha heyecanlı, daha aksiyonlu,
Bunu da ne zaman atarız bilmiyoruz ki. <laughs> İnşallah, inşallah dört Ekim on bir Ekim'de gelir.
daha inşallah yani bol aksiyonlu ve bol eğlenceli videolarla tekrardan görüşmek üzere.
Kısa sürer ya.
Hoşça kalın.
EdeLeR.
Esenlikler diler.
Esenlikler dilerim.